Merhaba sevgili gençler. Bes Yayınları tarafından yayınlanan Ulti Deneme Sınavını, TYT yeterlilik testini hep beraber çözeceğiz. Şimdi başlayalım. İlk sorumuzdan başlayalım. Bu bilgilere göre Türk adının çok farklı anlamlar kazanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Türk adının hangi anlama geldiği konusunda birçok araştırma yapılmıştır. Türk adı Uygur metinlerinde güç kuvvet, Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde olgunluk çağı, eski Çin kaynaklarında miğfer anlamında kullanılmıştır. Ziya Gökalp ise Türk adının türeli yani töreli, kanun nizam sahibi anlamına geldiğini belirtmiştir. Türk adından ilk olarak Çin yıllıklarında bahsedilmiştir. Bizanslar, İranlar ve Araplar ise 8. yüzyıldan itibaren Türkçe konuşan ve boylar halinde yaşayan topluluklara Türk adını vermişlerdir. Türkiye adı 6. yüzyıldan itibaren Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılan coğrafi bir terim olmuştur. Türkiye ve Türkistan adı Türk hakimiyet sahasının genişlemesine paralel olarak 9. ve 10. yüzyıllarda Volga Nehri'nden Orta Avrupa'ya kadar uzanan bölge için 11. yüzyıldan itibaren Anadolu için kullanılan bir ad olmuştur. Evet, buna göre hangisi söylenemez? Birçok bilim insanının Türkleri araştırması baktığımızda Kaşgarlı Mahmud'u görebiliyoruz. Bunun yanında Ziya Gökalp'i görmekteyiz. Yani bunu alabiliriz. Türklerin farklı coğrafyalarda yaşadığı, bakın Çin kaynakları, Bizans kaynakları, bunun yanında Orta Avrupa'ya kadar uzanan bölgede ve Anadolu'da kullanıldığı belirtilmiş. Yani farklı coğrafyalara göç ettiklerini buradan çıkartabiliriz. Farklı devletlerle ilişkisi içerisinde bulunması, evet Bizanslar, İranlılar, Araplar, bunu da alabiliriz. Türklerin kalabalık olması, paragrafta bundan bize bahsetmiyor. Yani Türk adının niçin farklı anlamlar kazanmasından burada bahsetmekte. Yani cevabımız D şıkkı olacak. E şıkkına da bakalım. Türklerin farklı özelliklerinin bulunması, yine bakabiliriz. Bakın güç kuvvet anlamında, miğfer anlamında, kanun nizam sahibi anlamında olduğu burada belirtilmiş. Yani cevabımız D şıkkı olması gerekiyordu. İkinci soruya bakalım. Bütün bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırmıştır? Balkanlarda Uz, Peçenek ve Kuman akınları ile uğraşmak zorunda kalan Bizans İmparatorluğu içeride de sık sık imparator değişiklikleri yaşamıştır. Özellikle Basilius 1025'te ölümünden sonra uzun süre yönetimde istikrar yakalayamayan Bizans'ta devlet düzeni bozulmuş ve halkın devlete olan güveni sarsılmıştır. Bu dönemde Anadolu'da Rumlar ve Ermenilerle birlikte Süryaniler, Araplar ve Türkler bulunmaktadır. Anadolu'da yaşayan bu halklar ekonomik olarak çok zor durumda olsalar da kendi yaşadıkları bölgelerde eski dillerini, adetlerini ve yaşayışlarını koruyabilmişlerdir.
Burada Bizans'ın durumundan bahsediyor. İşte devlet düzeninin bozulduğundan, halkın devlete olan güveninin sarsıldığından bahsetmekte. Peki bu durum neyi kolaylaştırmıştır? Anadolu'da mezhep birliğinin bozulmasını. Bunu alamayız. Anadolu'da mezhep birliğinden burada bahsedemeyiz. Bir mezhepten de bahsedilmiyor burada. Türklerin Anadolu'yu fethetmesini, evet, Türklerin Anadolu'yu fethetmesini kolaylaştırmıştır. İşte Pasinler Savaşı, bunun yanında Malazgirt Savaşı ile birlikte Türkler Anadolu'yu daha kolay bir şekilde fethetmişlerdir. Çünkü şurada baktığınızda halkın devlete olan güveninin de sarsıldığı belirtiliyor. Bu savaşlarda Anadolu'da yaşayan Ermeniler olsun, Süryaniler olsun destek vermemişlerdir bu savaşlarda. Anadolu Türk siyasi birliğinin kurulması. Daha Türkler Anadolu'ya yerleşmedi. Türk siyasi birliğinin kurulmasından da buradan bahsedemeyiz. Moğolların Anadolu'yu boşaltması. Daha Moğollar Anadolu'ya gelmedi. Baktığınızda yani bunu da alamayız. Bayındır hale getirmek demek güzelleştirmek, yaşanabilir hale getirmek demektir. Yani yolların, köprülerin yapılması, medreselerin, camilerin, kümbetlerin yapılması demektir. Evet, cevabımız B şıkkı olacak. Türklerin Anadolu'yu fethetmesini kolaylaştırmıştır. Evet, üçüncü soru. Mustafa Kemal Atatürk'e ait bu kimlik onun aşağıdaki inkılaplarının hangisinden sonra en güncel halini almıştır? Şimdi şurada Atatürk ibaresini görmektesiniz. Soyadı Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi baktığınızda tabii ki soyadı kanunu olması gerekmekte. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 1920, Cumhuriyet'in ilanı 1923, Harf İnkılabı 1928, Soyadı Kanunu 1934, Halifeliğin kaldırılması ise 1924 yılı. Zaten kimlik bilgilerinden de diğerleri çıkartılamaz. Soyadı kanunu çok rahatlıkla çıkartılabilir. Evet. Dördüncü soru. Şimdi burada tımar sisteminin özelliklerini siyasi, sosyal ve ekonomik açılardan değerlendirir. Dirlikler yaptıkları hizmet karşılığında devlet görevlilerine ve savaşlarda yararlılık gösteren askerlere tahsis edilen gelir kaynaklarına dirlik adı verilirdi. Şimdi burada has, zeamet ve tımar olmak üzere üçe ayrılmış. Has yüksek rütbeli kişilere verilirdi. Padişah ve üst derecede olan görev alan devlet adamlarına verilmektedir. Zeamet ise orta dereceli yani subaşı, kadı gibi devlet memurlarına verilirdi. Tımar ise savaşlarda yararlılık gösteren askerlere verilmekteydi. Sahibine ise tımarlı sipahi denilmektedir. Evet, şimdi soruya baktığımızda biraz büyütelim.
Osmanlı Devleti'nin tarım gelirlerinin büyük bir kısmı tımar sistemi içerisinde değerlendirilmiştir. Buna göre devlet ziraattan alacağı vergiyi doğrudan asker olan tımar sahiplerine bırakmıştır. Tımarlı sipahi toprak üzerinde yaşayan reayadan yani halktan devletin belirlediği vergiyi toplama yetkisine sahiptir. Ancak toprağın mülkiyeti devlete aittir. Bu sistemde Osmanlı Devleti vergi toplamak için masraf yapmamış, bu görevi tımarlı sipahiye vermiştir. Bununla birlikte tımarlı sipahiler padişahın taşradaki temsilcileri olarak idari yöneticilik görevi de yapmıştır. Şimdi ne demiş? Aşağıdaki öğrenciler hangisinin verdiği cevap mevcut kazanımı kavradığına kanıt olarak gösterilemez. Ülkü öğretmen yukarıdaki konu anlatımını yaptıktan sonra öğrencilerinden tımar sisteminin özellikleri ile ilgili dönütler istemiş ve mevcut kazanım ile ilişkilendirmiştir. Bakalım A şıkkına bakalım. Ali ne demiş? Memur maaşlarının karşılanması. Alabilir miyiz? Evet, alabiliriz. Toplanan vergilerle memurların maaşları karşılanmıştır. Taşra ordusunun oluşturulması. Evet, olabiliriz. Alabiliriz. Yani merkezden uzak yerlerde taşra ordusu burada oluşturulmuştur. Bunlar savaş zamanında orduya katılmışlardır. Ve ordunun en kalabalık bölümünü ise eyalet askerleri oluşturmaktadır. Merkezi otoritenin güçlenmesi, bakın tımarlı sipahiler taşradaki temsilcileri olarak idari yöneticilik görevi de yapmışlardır. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirmektedir. Kültürel hayatın canlanması, bunun tımar sistemiyle hiçbir alakası yok. Yani cevabımız D olacak. Vergilerin kolay toplanması, bakın bu sistemde Osmanlı Devleti vergi toplamak için masraf yapmamış. Yani kim topluyor vergileri? Tımarlı sipahiler toplamakta arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Evet, son soru. Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açılışında Hattat Hulusi Efendi'nin yazdığı Hakimiyet Milletindir tabelası aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin habercisi olmuştur? Bina henüz tamamlanmamıştı. Kiremitleri döşenmemişti. Kiremit yetmedi. Ankaralılar kendi çatılarından kucak kucak kiremit taşıyarak çatıyı kapattılar. Bu manzara çok anlamlıydı. Mecliste mebusların oturacağı sıra bile yoktu. Ankara Muallim Mektebi'nden sıralar getirildi. O tarihte Ankara'da elektrik de yoktu. Kahvelerin birinden alınan petrol lambası asılarak aydınlatma meselesi halledildi. Sokağa bakan ilk oda başkanlık odası yapıldı. Daha sonra meşhur Hattat Hulusi Efendi'nin yazdığı Hakimiyet Milletindir tabelası kürsünün arkasına asıldı. Hakimiyet kimindir? Burada milletindir. Yani sizin, bizimdir. Burada cumhuriyetçilik ilkesine gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda halkın yöneticilerini kendisi seçmesi. Bunun yanında yönetime hakim olması anlamında cumhuriyetçiliği almamız gerekiyordu. Laiklik, din ve devlet işlerinin ayrılması, devletin akıl ve mantığa göre yönetilmesi. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, inkılapçılık, yenilik, devletçilik ise ekonomiyle alakalı. Yani buradaki cevabımız E şıkkı Olacaktı. Evet sevgili gençler, soru çözümlerimizi yaptık. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.